Gerekiyor. Tamam. Koy bakın. Biraz gevşek kalması lazım. Ona çok şey. Şimdi ister istemez tilkimiz tavuk almak için bu kısma gelecek. Bu kısma gelmesi için çabalaması gerekiyor. Buraya istersen adım atması lazım. Adım attığı an zaten bu hassas alana basacak. Hassas alana bastığı an otomatik ve zaten kapımız kapanacak. Sistemimiz bu. Bu kısımda tavuğun kalacağı kısım. Tavuğun kalacağı kısmı tamamen bağımsız yaptık. İki bölüme. Kesinlikle tilki buradan geldiği vakit zarar vermeyecek. Tavuğu buraya koyuyoruz ve menteşeli bir kısım yapıyoruz. Çünkü menteşeli neden yaptık burada? Herhangi bir yandan kapağı falan yapsaydık kapağı açılması, unutulması olabilir ve tilki uğraştığı vakit kapağı açabilirdi. 2 yıl önce tavuklarımız vardı. Kafesimiz, çadırda tavuk besliyorduk. Tel örgülüydü. Bu tilki kafese dadandı. Zaman zaman içerisinde biz önlem aldıkça o önlemini artırdı. Hani geliyor bir şekilde kümese giriyor. Kümesten çok sayıda tavukları boğup ondan sonra içinde bir tanesini alıp gidiyordu. Biz buna zarar vermedik. Yani bazıları dediler pusu kurun, işte vurun, şunun bunu yapın. Biz dedik ki canlıya zarar vermememiz gerekiyor. Düşündüm taşındım. Cüneyt Arkın'ın çocukluğumdayken filmini izlemiştim. Malkoçoğlu'nun filminden. Ve o kapan sistemi görünce kendi kendime dedim ki böyle bir şey yapsam, tilkiyi canlı yakalasam, doğaya bıraksam ne olur? Ve düşündüm, yaptım en sonunda da. Bir iki deneme yaptık. Denememin sonucunda başarılı olunca da kapanımızı kurduk, tilki yakalandı. Bu tilki yakalandıktan sonra gerek sosyal medyada gerek de yerel ve ulusal basında haberimiz yapıldıktan sonra iletişime geçen arkadaşlar oldular. İşte bu tilki tuzağından, kapanından yapabilir misin? Yaparsan bize kaça yaparsın dediler. Biz de yaparız dedik. Şu anda 7 tane sipariş aldım. İkisi Antalya içinde. Diğerleri de köylerden. Yapıp teslim edeceğiz. Uzak olan yerlere kargo ile göndereceğiz. Zaten kendim iş yerim vardı. İş yerime de bir de demircilik ekledim. Demirci şirketime bir de demircilik ekledim. Bundan sonra talep oldukça yapıp göndereceğiz. Ağırlık olarak tartmadım ama yaklaşık 1,5-2 günlük bir zaman zarfında bir tanesini yapabiliyorum. Çünkü seri üretimde değilim. Ağır yapıyorum. Yardımcı olarak oğlumu kullanıyorum. Ağır yaptığımdan dolayı ortalama 2 gün içerisinde bir tane yapılıyor.
Bana bakalım.
Zaten bunun ortalama 550-600 civarında demir, tel, vida masrafı var. 1200 lira gibi, 1100 lira gibi daha şimdi ilk yaptıklarımı 1000 liradan verdim. Bundan sonrakilerini de 1200 liraya vereceğim. Çünkü ona boya masrafı da istiyorlar. Boya da olduğu için 1200 lira gibi bir rakama teslim etmeyi düşünüyorum. Ama şu anda verdiklerim 1100 liradan gitti.
Ne kadar Ağırlığı var bunun yaklaşık.
Yaklaşık 70-80 kilo ağırlığında. Talep artarsa seri üretim olacak. Bunun yanı sıra koyun yemliği ve benzeri alanında da çalışma yapacağız. Patenti düşünmüyorum, herkes kazansın. Şu an düşünmüyorum ama herkes kazansın.
Hı hı.
Rızkı veren Allah'tır. Herkes kazansın.
Bir isim verdin mi? İsim var mı?
Tilki kapanı.
Tilki yakaladıktan sonra millet akın etmeye başladı. Nasıl yakaladınız? O diyor 50 tavuğum gitti. Kafes istiyor. Ben de kafesimi vermiyorum. Gelip bakıyorlar, ona göre yapıyoruz. Şimdi evet, şimdi sipariş vermeye başladık.
Şimdi sipariş mi vermeye başladı?
Bu aslında hiç ummadık bir iş oldu yani. Ben kendi içim yaptırdım ben bunu.
Hı hı.
Ama insanlar da şeyini alsınlar yani, faydasını görsünler bunda. Çünkü çok insanların tavukları gitmiş yani mahallede.
Sizin iş koluna farklı bir alan mı girdi?
Öyle gibi görünüyor. <laughs> Tamam canım, bugün yollarım abla. Sağ olun. Sağ olun.
Bak şunların özel bir tavukmuş. Tütsek mi? Ne cinsi?
Bilmiyorum, şu beyaz.
Tütsek mi?
30 lira tanesini aldım. Çok güzel ama şeyler beyaz beyaz. Hem de işlerine karışmıyorlar.
Tavukları yersin değil mi? Zaman zaman bizi rahatsız edersin. Senin yüzünden tavukçuluğu bıraktık. 150 tane tavuğu yedin. Yesen neyse boğup boğup gidiyorsun. Ne olacak şimdi? He? Utanmadın mı tavukları yerken? Tilki kardeş bu böyle olmuyor. Seni ne yapacağız? Seni göndereceğiz sürgüne, ormana. Buralarda olmaz. Ormanda git tavuk mu yersin, kuş mu yersin? Ne yaparsan yap ama bizim tavuklarımızı yeme. Senden anlaşamıyoruz. Kapanımız iki kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısım tilkinin gireceği kısım. Ben bunu Cüneyt Arkın'ın filminden, Kara Murat'ın filminden esinlenerek yaptım. Sistem şu. Tamamen açmıyorum. Tamamen açarsam tilkiyi kaçırabiliriz. Burada bir basamak yaptım. Bu basamağa da bu demiri ekledim. Bu demiri ekledim. Buna tel de yapabilirdik ama ben demiri ekledim daha sağlam olsun diye. Bunu kurduğumuz vakit tilki ister istemez tavuğu yemeye gelecek. Tabii tavuğa da zarar vermemek gerekiyor. Bunun için de ikinci bir bölüm yaptım. İkinci bölümü de ben size göstereyim. İkinci bölümümüz de tamamen bağımsız. Tavuğu şu kısma koyuyoruz. Tilki girdiği vakit tavuğa zarar vermiyor. İster istemez tavuğu buradan almak istediği vakit basamağa basıyor. Basamağa bastığı an kapı tamamen, burada basamağa bastığı vakit kapı tamamen kapanıyor. Sistemimiz bu.
Kazların kümesine tavuk eti asılı. Tam böyle şeyde o kafeste, kazların kümesinin kafesinde böyle şeyde tavuk eti asmışım.
Kazların
He yok, yavru kazları yok mu? Aha. Kovayı parçaladı.
Geldi parçaladı kovayı.
Kovayla su verdim, kovayı parçaladı.
Bu ne zaman
Yine komaz. Zorla yakaladık bunu ya. Kaç bir senedir tavuk kalmadı bende. Şeytan gibi bakıyor.
Abi bak geliyor.
Tazı gibi bakıyor. Vallahi kaçar o.
Yanında benim sizi eziyet ediyor değil. Valla sana yarıyor boyunu.
Tamam.
Pek market tavuk yemezsen genelde doğal tavuk eti yersin ama bununla da idare edeceksin.
Yemiyor, yemiyor.
Yemiyor mu? Yemiyor. Tilki.